Yaparsın ya da Alpagu Han'ı öldürürüm deyince kabul etmek zorunda kaldım. Av toyunda hanımızın karşısına çıkıp onunla savaştım ama töremin çiğnenmesine de Ulu Hanımız Alpagu Han'ın tahtını kaybetmesine de izin veremezdim.
Sanığın söyleyeceği bir şey varsa söylesin.
Bir sorun var. Beni satması için benim kızıma ne verdiniz?
Hiçbir şey. Törem ve hanım için yaptım.
Sanığın söyleyeceği başka bir şey var mıdır?
Bir sorum daha var. Gerçek pençe nerede? Gerçek pençe nerede?
Kızı babasının öcünün peşine düşer mi? Ona da bir çare düşünmek lazım.
Gerçek pençe nerede?
Kızı babasının öcünün peşine düşer mi? Ona da bir çare düşünmek lazım.
Pençe seni omzundan vurdu. Siz de masum bir kızı yakalayıp astınız. Ama gerçek pençeden hiç ses yok. Nerede o? Av toyunda hanımızın kılıcını üfürenin sen olduğunu kabul ettin. Belki en baştan hanımızı vuran sendin. Belki hanımız seni eksiktekini aldı diye öfkelendin. Ölürse almaz diye düşündün. Belki Alpagu Han'ı vuran gerçek pençe sensin.
Ben değildim.
Bunu kızına nasıl yaparsın? Bence ben değilim, bunu sen de bilirsin.
Elbette bilirim. Sen değilsin. Karın tarafından satılmak nasıl bir duyguymuş. Onu anla diye yaptım. Ne bahtsız bir babayım ki. Buradaki koyun sürüsü beni öldürse, öcümün peşinden koşacak bir kızım bile yok. Gerçek pençe nerede? Gerçek pençe nerede?
Kızı babasının öcünün peşine düşer mi? Ona da bir çare düşünmek lazım.
Gerçek pençe nerede?
Yeter! Sanığın söyleyeceği başka bir şey varsa söylesin, yoksa sussun.
Ben sanık değilim. Ben Göktengrinin tutup kaldırdığı keçeye oturan Kaan'ım. Kaan'ın yolu çok çetin. Göktengri çobanını sınamakta. Ama sizler babasına ihanet eden bir kızın sözlerine kanan zavallı koyunlarsınız. Babasına sadık bile olamayan bir kızın sözleriyle Göktengrinin kut verip yükselttiği Kaan'ı indirmeye kalkarsınız. Eğer gücünüz varsa beni şimdi öldürün.
Yoksa korktuğunuz başınıza gelecek. Beni şimdi öldürün. Yoksa Balamir Kağan hepinize diz çöktürecek.
Ulu Ece'nin var mıdır sana soracağı?
Yok. Belli ki aklını yitirmiş.
Boy beglerinin, oba hanlarının soracağı var mıdır? Yoktur. Kurultay ölçe, kurultay biçe, güneş tepeye çıkanda kurultay kararını vere. Dağılın.